Bunlar nasıl büyükelçidir denmedi. Yazıklar olsun. Onlara da yazıklar olsun. Cevap vermeyenlere de yazıklar olsun. Bunların kurumlardan ilişiğinin kesilmesi lazım. Büyükelçilik unvanlarının ellerinden alınması lazım. Buna ben vatan hainliği derim. Yunan televizyonlarında kaç gündür içimiz kan ağlıyor bizim. İçimiz kan ağlıyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan bunlara sert bir cevap hala verilmedi.
Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Tam da Yunanistan-Türkiye krizini konuşuyoruz. Neler oluyor, neler olacak? Hepsini Müstafi Tümamiral, Doçent Doktor Cihat Yaycı ile birlikte konuşacağız. Ee, komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Türker Bey.
Ee, şimdi tabii herkes çok konuşuyor. Yunanistan her gün sanki dozajı bir adım daha arttırıyor gibi. E, mevzu nereye doğru ilerliyor sizce? Daha sonra detaylıca inceleriz ama şu aşamada nasıl görüyorsunuz? Bir sıcak çatışmaya döner mi?
Türkiye bir kere öncelikle şunun altını çizmek lazımdır ki saldırgan ülke değildir, gerginliği tırmandırıcı faaliyetlerde bulunmamaktadır. Yunanistan özellikle gerginliği tırmandırıcı faaliyetlerde bulunan taraftır. Şu anda kamuoyunda bazı Yunan ve Rum medyasının uzantıları, lobilerin uzantıları sanki Türkiye gerginliği çıkartan tarafmış gibi lanse etmeye çalışmaktadırlar. Şunu, şunu ortaya koyalım bir kere, resmi tamamen ortaya koyalım.
Hı hı.
iki bin on yedide karasularını İyon Denizi'nde arttırmaya başlayan ve zamanın e, Başbakanı, Yunan Başbakanı ve Dışişleri Bakanı'nca biz strateji değil taktik değiştirdik. İkinci basamak olarak ikinci basamak olarak e, Girit, Çuha, Küçük Çuha ve Mora Yarımadası arasında, daha sonra üçüncü basamak olarak Yunan anakarasında, Adalar Denizi'nde yani Ege Denizi'nde karasularını arttıracağız. Sonra da tüm kar- karasularımızı Adalar Denizi'nde arttıracağız diyen Yunanistan'dır.
Evet.
Gidip Biden'a, Biden'a benim çizdiğim Mavi Vatan haritasıyla birlikte Türkiye'yi şikayet eden, Türkiye'ye F on altı vermeyin, hava sahamızı on mil olarak kabul etmesini sağlayın, Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını sağlayın, Türkiye'ye baskı yapın, karasuları arttırmamıza yardım edin diyen gene Mitsotakis Yunan Başbakanı'dır. Diğer yandan, diğer yandan e, aynı şekilde Alman şansölyesi Scholz'a da aynı şikayetlerde bulunan on beş gün sonra aynı şikayetlerde bulunan ve Türkiye'yi her türlü e, hukuksuzlukla itham eden, iftira ile itham eden, Türkiye'ye düşmanlık, açıkça düşmanlık besleyen Yunanistan'dır. Adalarını, adalarını gayri askeri statüdeki adaları, yirmi üç adanın yirmi üçünde Türkiye'ye tehdit oluşturacak şekilde silahlandıran ve askerileştiren Yunanistan'dır.
Ve karasuları altı milken hava sahasını on mil olarak ilan edip uygulanmasını isteyen Yunanistan'dır. Türkiye'ye karasuların ötesinde deniz yetki alanı tanınmaması gerektiğini söyleyen Yunanistan'dır. Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne hapsedilmesini isteyen Yunanistan'dır. Batı Trakya'da, Batı Trakya'da Türk sözünü kaldıran, Türk azınlık sözünü kaldıran, Müslüman azınlığa çeviren, Müslüman azınlığı da Yunan Müslüman olarak bu, e, değiştiren ve Türk okullarını kapatan, seçilmiş Türk müftülerini hapseden Yunanistan'dır. Camilere, camileri kapatıp kapısına affedersiniz eşek bağlayan Yunanistan'dır. Şimdi böyle bir durumda ve on dokuz Mayıs iki bin, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu büyük soykırım olarak e, söyleyen Yunanistan Başbakanı'dır. Yunanlılar soykırıma uğramıştır diyen Yunan Başbakanı'dır. Ülkemizi, vatanımızı işgal eden Yunanistan'ın bu pişkinliğine daha ne demeli? Mora Yarımadası'nda Tripoliçe soykırımını unutan ve her şeyiyle Yunanistan'ı, her şeyiyle Türk düşmanlığıyla beslenen Yunanistan'dır. Türkiye'ye Türkiye Türkiye'ye e, göçmenleri e, iten, onları öldüren, botlarını patlatan Yunanistan'dır.
Evet.
Bu e, Türk gemilerine ateş açan Yunanistan'dır. Şimdi e, Yunan Milli Marşı'nda Türk kanı içilmesinden bahseden, daha çok Türk kanı e, dökülmesinden bahseden Yunanistan'dır. Şimdi burada e, e, burada bunun sanki Türkiye tarafından tahrik ediliyormuş, Türkiye tarafından gerginlik oluşturuluyormuş gibi söylemler son derece, son derece yüzsüz, son derece pişkin, son derece bu vatana ihanettir. Bu vatana ihanettir. Şimdi Yunanistan karasularını altı milin üzerine çıkartacak, biz de buna sessiz kalacağız. Yani vatan toprağımızın açık Adalar Denizi'ndeki açık denizlerin yüzde on üçünü bir mil arttırsa dahi, bir mil arttırsa, altı milden yedi mile çıkartsa, Mavi Vatan'ın Adalar Denizi'ndeki parçasının yüzde on üçünü Yunanistan iç etmiş oluyor. Biz buna sessiz mi kalacağız yani?
Yani.
Bu nasıl bir şeydir? Ve Atatürk bunları duymuş olsaydı nasıl bunlara neler yapabilirdi düşünemiyorum.
E, inan, inanılmaz içeride duyduğumuz o dediğiniz laflar, Yunanistan haklıydı, adalar Yunanistan'ındı sözleri e, inanılmaz yani, tarifi yok.
Düşünemiyorum. Bu, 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 bu. Buna ben vatan hainliği derim. Buna ben vatan hainliği derim. Ve bunlar gelip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yurt dışında temsil ettiler. Yazıklar olsun.
Kesinlikle.
Yazıklar olsun. Bu millete havale ediyorum ben bunları. Vicdanına havale ediyorum bunları.
Yunan televizyonlarında kaç gündür içimiz kan ağlıyor bizim, içimiz kan ağlıyor. Bu adamın söylemleri, üç tane büyükelçi var böyle söylemde bulunan. Bunlar devletin, devlette büyükelçilik yaptılar. Dışişleri Bakanlığı'nda kınıyorum. Dışişleri Bakanlığı'ndan bunlara sert bir cevap hala verilmedi.
Evet.
Hala verilmedi. Bunlar nasıl büyükelçidir denmedi. Yazıklar olsun. Onlara da yazıklar olsun. Cevap vermeyenlere de yazıklar olsun. Bunların kurumlardan ilişkinin kesilmesi lazım. Büyükelçilik unvanlarının ellerinden alınması lazım. Bu vatan hainliğidir. Başka da bir şey değildir.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya peki,
Yani bunların büyükelçilikleri nasıl elinden alınmıyor? Bu düşünce özgürlüğü müdür?
evet.
Yunanistan'da bir tane büyükelçi böyle bir şey söylese bakalım başına ne geliyor?
Evet.
Hiçbir Türk kanı taşınmıyor. Atatürk bunları görmüş olsaydı bunlara ne yapardı düşünemiyorum bile. Bunlar kimin büyükelçisi olmuşlar? Kimin büyükelçisi olmuşlar? Soruyorum.
Evet. Sayın Yaycı, e, tabii e, yani Türk bir yandan da işte Efes tatbikatı vardı. Türkiye sanki adaları işgal edecekmiş, işte Yunan basını da takip ediyoruz gibi bir algı yaratıyor Yunanistan'da bir yandan. E, bu kadar çok e, bu algının sebebi Amerika'nın bunları çok iteklemesi midir? Yani yeni Ukrayna Yunanistan mıdır?
Şimdi şöyle, sakın şöyle bir anlayış olmasın. Onu da söyleyelim. Aslında Yunanistan böyle şeyler istemiyordu ama Amerika itekliyor. Hayır. Yunanistan bin sekiz yüz yirmi birden beri bunu istiyordu. Megalo iddiası var ama Yunanistan'ın kapasitesi bu hedeflerini ele geçirmeye yeterli değildi. Şimdi Amerika'dan güç alarak bu hedeflerini gerçekleştirmeye çalışıyor. Amerika'nın menfaatleriyle Yunan menfaatleri uyuştu. Amerika'nın hedefleriyle Yunan hedefleri uyuştu. Şu anda Türkiye'yi bir kaosa sürüklemek istiyorlar. Altı milin üzerine karasularını çıkarttırmak istiyorlar. Yakında da böyle bir karar gelebilir. O zaman Türkiye'nin buna zaten müdahale etmemesi, karşı koymaması kabul edilemez.
Bu bir savaş nedeni midir komutanım?
Bugün
Altı milden yukarıya çıkması Türkiye için bir savaş sebebi midir?
nasıl? E bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin deklarasyonu var. altı milin üzerine çıkması. on iki mil falan değil ha. altı milin üzerine zaten kabul edilemez. Peki bugün ve dün FETÖ'cüler ben bunu söyledim diye her tarafta Yunan'la birlikte bana saldırıyorlar. Halkımız şunu görsün. FETÖ'cülerle Yunanlar el eledir. Bu elebaşı hain Fethullah Gülen aynen şunu söylemiştir iki buçuk sene önce. Demiştir ki Yunan halkı bizim kardeşimizdir. Yunanistan'ın ismini tarihe altın harflerle ve süslü, süslü gümüş harflerle yazacağız demiştir.
Ben onu defalarca yayınladım özellikle görsün diye insanlar.
Ve
Gerçekten de bu sözleri kullandı.
evet ve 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 ve, ve bu hain şöyle demiştir.
Hain.
Yunanistan'ın aleyhine olabilecek hiçbir şeyi bizim hizmet diyor onlar, örgüt desteklemeyecektir ve karşı duracaktır diyor. Bugün biz Yunan Yunanistan'ın Türkiye aleyhindeki faaliyetlerini dile getirdiğimiz an Yunanlarla beraber üzerimize çullanan bu FETÖ'cü hainlerdir. Bunlardan medet umanları da kınıyorum. Bunları adam yerine koyanları da kınıyorum. Bunları göreve döndüreceğimiz, döndüreceğiz diyenleri de kınıyorum. Şu anda işlem yapmayanları da kınıyorum. FETÖ ile de şu anda ciddi bir mücadele kesinlikle yapılmamaktadır. Allah'tan Allah'tan Emniyet Genel Müdürlüğümüz var, Milli İstihbarat Teşkilatımız var ve birkaç da kahraman savcımız var. Kurumsal olarak hiç kimse mücadele etmiyor. Onlardan bir şey gelirse yapıyorlar. FETÖ'cü, bakın ben size söylüyorum, sorum şudur. Madem oradan oraya geldik, FETÖ Yunan işbirliğine geldik.
Evet.
Serdar Atasoy gibi bir adamı, FETÖ'cü olduğu bilinen adamı, General Amiral terfi listesine koyulmadığı açık kamuoyunda Kara Kuvvetlerince söylenen, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca çok çok önemli bir şey söylüyorum.
Evet.
Terfi listesinde konmadığı halde bunu terfi listesine koyanlar, koyduktan sonra general olmasını sağlayanlar, general olduktan sonra Kara Kuvvetleri general olmasını bile FETÖ'cü diye istemediği halde al senin kör gözüne parmak, sana da istihbarat başkanı yapıyorum diyenler kimse, bunu Cumhurbaşkanı'nın önüne teklif olarak, teklif olarak götüren kimse, FETÖ'cü kripto yapılanma, en üst yapılanma budur. Bunun niye hesabı sorulmuyor? Ey halkım bunu da duy.
Peki. Sayın e, Yaycı, bir yandan da Amerika'nın dokuz tane üssü var değil mi? Yani olası bir, diyelim ki istemediğimiz bir olay gelişti ve Türkiye ve Yunanistan karşı karşıya geldi. Amerika'nın orada dokuz üssü var. Olası bir savaş halinde bizi nasıl bir tablo bekliyor? Türkiye ne yapar? Yunanistan ve Batı cephesi nasıl bir hamle yapar?
Şimdi bir kere e, Türker Bey şunu, şunu açıkça, açıkça görelim. E, yani Amerika Birleşik Devletleri Kardak Adaları olayındaki gibi efendim ortada ortayı bulucu, hakemlik yapıcı, e, iki tarafı sakinleştirici bir rol oynamaz artık.
Hı hı.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin başında kendisini Bidenopoulos diye tam, tanımlayan e, kırk sekiz yıllık senatörlük hayatı boyunca Yunan ve Ermeni tezleri lehinde tasarılar veren, Türkiye'ye ambargo uygulama, ambargo tasarılarını hazırlayan, imzalayan e, ve bunun savunuculuğunu yapan kişi şu anda Amerikan Devlet Başkanı'dır. Ve son Mitsotakis, Mitsotakis'i kabulünde, Mitsotakis'le Washington'da görüşmesinde Mitsotakis'e hoş geldin derken Ben Bidenopoulos diyen bir Amerikan Başbakan, başkanından bahsediyoruz.
İnanılmaz.
Onun için, onun için, onun için bunun bunu bunu bir kere e, kesinlikle e, e, ya Amerika ara bulur. Amerika Amerika Yunanistan'ın tarafında yer alır.
Yani iki ülkede NATO üyesi ama hani orada nasıl bir şey olur?
Fransa
Ya Türkiye'de NATO, Yunanistan'da NATO.
e, ama şimdi şimdi işte o, o senaryo şu, benim gördüğüm senaryo şu. E, bu kadar e, e, NATO'nun Doğu cephesini Yunanistan'a doğru kaydırıyorlar. Ve Yunanistan'a doğru kaydırırken bu kadar üs yapılıyor.
Hmm.
Amerika varlığını, e, yapılanmasını Yunanistan'a e, yöneltti. Türkiye'yi Doğu cephesinde gözden çıkarma girişimi var. Ve bugün Amerika'da çok yoğun bir şekilde ve Avrupa'da FETÖ'cülerin de etkisiyle, P K K'ların da etkisiyle, çünkü FETÖ'cüler kaos istiyor. Kaos istiyorlar. Türkiye'ye müdahale istiyorlar. Türkiye'ye doğrudan müdahalenin önündeki tek engel Amerika'nın Türkiye'ye veya başka güçlerin, NATO'nun Türkiye'ye doğrudan, Türkiye'ye doğrudan müdahalesinin önündeki tek engel Türkiye'nin NATO üyeliğidir. Türkiye NATO üyesi olmaz ise doğrudan Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri de diğer güçler de müdahale edebilirler. Şimdi o zaman böyle bir durumda Türkiye e, NATO üyesi e, bir devlet olan e, Yunanistan'la çatışmış olacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'da savunma işbirliği anlaşması, özgün savunma işbirliği anlaşması imzalamış olan Yunanistan'da Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri de Yunanistan'a destek çıkacaklar. O zaman e, diyecekler ki e, birliğin ruhu, birliğin varlık amacı, birliğin temel direği, omurgası bu e, iki e, NATO üyesi devletin e, savaşmasıyla e, işte e, neticede sarsılmaktadır, kırılmaktadır.
Evet.
O nedenle e, Türkiye'yi saldırgan buluyoruz diyebilirler ve Türkiye'yi NATO'dan çıkartıyoruz diyebilirler. Şimdi e, efendim bazıları diyor ki NATO'dan çıkarma müessesesi yok. Ya yani bu böyle komik komik şeyler söylemeyin. Sittin sene NATO'da kalma diye de bir şey yok. Yani NATO'da kalma diye de bir şey yok.
Bir formül bulurlar illaki.
E, NATO'nun şartını peki ne diyeceksiniz? İki NATO üyesi devlet birbiriyle çatışamaz, dayanışır. E çatışırsa ne olacak? Çatışması da yok.
Evet.
Çatışması da yok. Yani yani böyle saçma sapan işlerle kendilerini ka- sadece kağıtta yazan, kağıtta böyle bir şey yok, o zaman çık- çıkartmazlar, çıkartamazlar kimse. Ya adam diyecek ki ya sen NATO NATO'nun temel şartına uymuyorsun, senin öyle diyecekler. O zaman ne yapmak lazım biliyor musunuz? O zaman şunu yapmak lazım. Doğu Akdeniz'de İsrail e, gibi e, devletlerle ilişkilerimizi iyileştirmek, Ve güçlenmek lazımdır. Güçlenmek lazımdır. Kendi silahlarımıza, gücümüze inanmak lazımdır. Derhal Lozan statüsüne dönülmesini talep etmemiz lazımdır. NATO'ya ve Birleşmiş Milletler'e şunu bildirmemiz lazımdır. Lozan'a dönülmesini istiyoruz. altı milin üzerine çıkartılması karasularının çok büyük bir hayati e, tehdittir, tehlikedir, kabul edilemez bizim açımızdan. Biz bunu daha önce de uyarmıştık. Yunanistan'ı uyarın denmesi lazımdır. Yani e, başımıza sıkıntı gelmeden önlemini almak lazımdır. Bunları diplomatik ve hukuki yoldan belirtmek lazım, lazımdır. Hukuki, hukuki olarak onları uğraştırıcı şeyler söylemek lazımdır. Gerçekten de gerçekçi mazeretleri, gerçekçi nedenleri söylemek lazımdır. Bugün on iki Adalar ve Meis Adası bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla İtalya'dan alınıp Yunanistan'a verilmiş gözükmektedir. Bu hukuken sakattır, hukuken gerçekten geçersizdir bu devir. Neden? Türkiye masada yoktu. Lozan'ın on altıncı maddesinin son paragrafına göre Kıbrıs'ta nasıl biz e, müdahil olduysak Ada, Kıbrıs adasının kaderi yeniden belirleniyor diye bu adaların on iki ada ve Meis adasının da kaderi yeniden belirlenmiştir.
Garantörsek.
Ama bin dokuz yüz kırk yedide masada, masada Türkiye yoktur. O zaman bu adalar ya Yunanistan'a devredilemez, İtalya'da kalmalı ya da devrediliyorsa Yunanistan, e, Yunanistan yerine Osmanlı Devleti'nin halefi olan Türkiye'ye geri döndürülmelidir. Bu tür hukuki argümanlarımızı, gerçekçi hukuki argümanlarımızı konuşmaktan, söylemekten çekinmemeliyiz. Bunlar benim argümanlarım. Ben bunları görevdeyken Yunanistan Talepleri kitabında yazdım zaten. E, ve e, bu, bu konular çok çok önemlidir.
Evet. Peki Yunanistan bu arada mesela nasıl bir e, e, taktik geliştirmeye çalışıyor ve ordusunu güçlendirmeye çalışıyor? İşte Rafale uçaklarıydı bilmem neydi. Olası bir durumda Türkiye karşısında tutunma şansları var mı?
Şimdi şöyle, Türkiye, Türkiye karşısında bunların bir şey yapabilecek durumları söz konusu değil. Biz bir kere öncelikle şu S dört yüzleri Batı Anadolu ve Trakya'da ve hiçbir kimseyeden medet ummadan, icazet almadan, icazet almayı beklemeden, çünkü e, yani bu iş şansa bırakılmaz. Anlık bir baskın olabilir. Anlık bir baskın olmaması için S dört yüzleri aktive etmeliyiz. Çok net bir şekilde söylüyorum. S dört yüzler aktive edildiğinde Yunan uçaklarının hiçbir tanesi Türkiye'ye yaklaşamazlar. Ve öyle füze müze atıp da Türkiye'ye de bilmem köprüsünü atarız, bilmem nesini atarız, olmaz. S dört yüzler yeterince koruma sağlarlar.
Hmm.
Şimdi diğer yandan, diğer yandan Türkiye zaten Coğrafya üstünlüğü Türkiye'dedir. Düşünsenize, Yunanistan'ın adaları Türkiye'nin taş atım mesafesindedir. Türkiye sadece bunları ablukaya alsa, tecrit etse, bir hafta tecrit etse, bir tanesini kuzeyde, bir tanesini ortada, bir tanesini güneyde seçse, oranın halkı bir hafta dayanamaz.
Evet.
Onun için güç Türkiye'dedir. Türkiye'dedir. Türkiye savaşmadan Yunanistan'a diz çöktürür. Bunu halkımız bundan müsterih olsun. Türkiye savaşmadan, bunu ben defalarca söyledim, bu şekilde Yunanistan'a diz çöktürür. Türkiye çok güçlü bir devlettir. Yunanistan'ın lafı bile olmaz. Ama arkasındaki güçler, arkasındaki güçler Yunanistan'a destek sağlarlar.
Evet.
Ama neticede olan ne olur biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi ikide yaşadıkları hezimet olur. Onun da adını soykırım olarak tekrar yeni baştan söylerler.
Hmm. Evet. Peki Sayın Yaycı, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizin de zamanınızı daha fazla almayalım.
Ben teşekkür ederim.
Bence çok önemli mesajlar verdiniz. Ben şimdiden bir söz daha alayım. Önümüzdeki hafta eğer müsaitliğiniz, uygunluğunuz varsa tekrar yapalım komutanım.
Tamam inşallah.
Çok sağ olun Sayın Yaycı.
Tamam inşallah.
Doçent Doktor Cihat Yaycı konuğumuzdu, misafirimizdi.
Sağ ol.
Ee, yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz bu videonun altına. Beğenmeyi de unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. altı yüz bine doğru yürüyoruz artık. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.